Marmara Denizi Eylem Planı çerçevesinde Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafından Marmara Denizi'nde müsilaj temizlik çalışmaları seferberliği ilan edildi. Marmara Hepimizin sloganıyla başlatılan proje kapsamında acil müdahale firmaları görevlendirildi. Tuzla bölgesinde acil müdahalede yetkili kurum olan ve yıllardır daha temiz bir Tuzla için gerek verdiği eğitimlerle gerekse gerçekleştirdiği etkinliklerle hep ön planda olan GİSAŞ'ta Tuzla Koyu'nun müsilajdan temizlenmesi için kolları sıvadı. İlk olarak kurulan bariyerlerle müsilajın yayılması engellendi ve hapsedildi. Daha sonra müsilajlar tekne yardımıyla toplandı ve kıyı bölgesinden vidanjörlerle çekilerek temizlendi. Toplanan müsilajlar bertaraf edilmek üzere portatif tanklara depolandı. GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasır Öz, çalışmaların birkaç ay sürebileceğini belirtiyor.
Öncelikle dün itibariyle Çevre Bakanımızın talimatıyla bütün acil müdahale firmaları Türkiye'de görevlendirilmiş bulunuyor. Seferberlik ilan edildi ve müsilaj temizliği ile ilgili Marmara Denizi'nde yoğun bir çalışma başladı. Biz de GİSAŞ Gemi İnşaat Sanayi Anonim Şirketi olarak Tuzla bölgemizde öncelikle en yoğun görülen müsilaj alanına geldik. Konuşlandık. Malzemelerimiz, ekip arkadaşlarımızla buradaki faaliyetlerimize başladık. Bugünkü hedefimiz bu çalışmayı tamamıyla tamamlamak. Bütün görev alacak bu çalışmadaki arkadaşlara başarılar diliyorum. İşimiz zor, birkaç ay sürecek bir çalışma gibi görünüyor. Elimizden geleni yapacağız.
Türkan Manasır Öz, ilk etapta amaçlarının Tuzla Koyu'nda bulunan müsilajları hapsetmek ve temizlemek olduğunu belirtiyor.
Tuzla'da yaklaşık 2 aydır gezen bir tabaka var. Koy içine giriyor, çıkıyor, etrafta dolaşıyor ve hapsoluyor. Deniz yüzeyinde, yani burada bir müsilaj kaynağı olup olmadığını ben bilmiyorum veya uzmanlar söyleyecektir, akademisyenler söyleyecektir ama bir tabaka var, yüzen bir tabaka. Her yerde tersanelerin arasına giriyor, koy içine girip çıkıyor, Tuzla'da marinalara kadar gidiyor, Pendik marinaya kadar ulaşıyor. Bizim gözlemlerimiz bunlar. Bizim ilk hedefimiz hapsettiğimiz, görebildiğimiz yerleri öncelikli olarak temizlemek.
Temizleme çalışmaları hakkında bilgiler veren GİSAŞ Operasyon Müdürü Muammer Uzun, 40 metreküp civarında bir müsilajı toplamayı hedeflediklerini söylüyor.
Dün akşam itibariyle hazırlıklara başladık. Tabii bizim için çok hızlı geliştiği için istediğimiz noktalarda da değiliz aslında bakarsanız teknik anlamda. Ama konu da çok bilinmezli bir konu olduğu için çıkartılan ürünler anlamında Biraz da açıkçası toplarken, çalışırken geliştireceğimiz bir konu. O yüzden şimdilik sadece ürünü denizden, deniz yüzeyinden toplamaya yönelik bir çalışma başlatıyoruz. Biraz odağımız açıkçası o noktada. Dün akşam biz burada ürünü yakalayınca bariyerle kaçmasını engelledik. Burada hapsettik. Rüzgarın etkisiyle şu anda işte bu bulunduğumuz noktada duruyor ürün. Burada pompalar yardımıyla toplamaya başladık. Dediğimiz gibi yani topladığımız ürünle alakalı ne yapacağımızı ürünün bekleme süresine dikkate alarak, bekledikten sonra nasıl bir karakterle hareket edeceğini görerek ona göre karar vermeye çalışacağız. Öncelikli davranışımız, öncelikli operasyonumuz dediğimiz gibi toplamak. Şu an 3 tane pompayla çalışır durumdayız. Kara depolamada, karada işte portatif tanklarla beraber şu an operasyon birbirini tamamlar vaziyette. Daha sonrasında bu alanda yaklaşık 1500-2000 metrekarelik bir alanda çalıştığımızı zannediyorum şu anda. Buradan da yaklaşık 40 metre küp civarında müsilaj, tabii suyla olan konsantrasyonundan daha fazla bir elimizde miktarda çıkabilir. Ondan sonra bu toplandıktan sonra işte dediğimiz gibi artık bakanlıktan gelecek olan önerilerle de beraber bertarafı ile ilgili çalışmalara başlanacak.